Hello, bugün benimle işe geliyorsunuz. Hatta geldim ama şu anda kahve içiyorum. Bakalım size bugün iş vlogu yapmaya karar verdim. Başlamama biraz daha var. Yarım saatim var. O yüzden kahve keyif yapıyorum. Böyle küçük bir odamız var. <laughs> Oraya geldim. Eşyalarımı bırakacağım. Ve üstümü değiştireceğim çünkü siyah giymem gerekiyor. Kaç gündür alerjim tuttu. Hasta gibi değilim yani. Hasta değilim. Ama hasta gibi görünüyor. <laughs> Hava soğuk olduğunu düşünürsek bence bunun üstüne sweatshirt'ümü giyebilirim. Bizim kapı falan açık oluyor çünkü. Şimdi içeride bir arkadaşım var. Yani çalışan. <laughs> Saçım bozuldu. O yüzden o sırada çekemeyeceğim ama o 4.30'da gidecek. Sonra ben yalnız kalacağım. O sırada çekerim diye düşünüyorum. Çünkü birisi varken çekmem biraz zor. <laughs> Telefonun arkasına bunu yapıştırdım ve her yere yapışıyor. İstisnasız yani her yere yapışıyor. O yüzden ters koymaya alışmam gerekiyor ama hep böyle koyarım telefonumu. Ters koymaya alışık değilim. O zaman let's go. Keşke mikrofonumu getirseydim. Dudağımdaki gloss gitmiş, şey kalmış. Dudak kalemi. Çirkin duruyor galiba. Aa, kendime kahve yapayım sizle birlikte. Tabii ki de Hafermilch'le yapacağım. Yulaf sütüyle. Çünkü normal süt sevmem. Kendime kahve yaptım. O kahveyi döktüm. Üstünden bayağı bir zaman geçti arkadaşlar. Çünkü size video çekerken kahve yapıyordum. Patron <laughs> geldi. Dedim ki ayıp olur yani şimdi. Patron buradayken ben video çekmeye devam etmem. Pat diye kapattım o yüzden. Sonra da zaman geçti. Kahvem böyle buzu eridi, şey oldu. Biraz içtim ama hepsini içemedim. Döktüm sonra. Boşken ehliyet soruları çözüyorum. Çünkü yakında ehliyet sınavına gireceğim. Umarım yakında. Hi. <laughs> Bisschen süß. Bugün kendime sebzeli noodle aldım, gösteremiyorum. Onu yiyorum. Normalde az çalıştım, yani saat olarak az çalıştığım için molam yok. Ama zaten bugün tek olduğum için mola da yapamazdım. <laughs> Ama şu an insan gelmedi. İnsan yalnız. Ha, müşteri gelmedi. Şu an yemek yiyoruz. Bir de böyle içinde süs var. Tatlı, ekşi <laughs> bir sos var. Çok az koydu gerçi ama güzel. Şimdi birazcık temizlik yapacağım çünkü çıkma saatime az kaldı. Bir saat sonra dükkanı kapatacağım. Sonra da çıkacağım. <laughs> Burada ışık çok güzel.
Bakın size bir şey göstereceğim. Böyle bir makine var. Mikser. Ve biz bunda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Cappuccino'yu soğuk yapıyoruz. Yani cappuccino'nun köpüğünü yapıyoruz aslında. Dün kameramı resmen işte unutmuşum. Çıkışta hani işte işten çıktım falan diye video çekmeyi düşünüyordum. Bir baktım kameram yok. <laughs> Ve böyle orta yere koymuşum. Hani bütün her şeyimi hazırlamışım çünkü çıkarken. Her şeyimi almışım, bir tek kameramı almamışım. Ama bugün yine işteyiz zaten. Şimdi matcha mı içsem diye düşünüyorum. Kendime bir matcha yapabilirim. Hadi gelin birlikte matcha yapalım. Mango içeceğim çünkü matcha'yı başka türlü içemiyorum. Ve tabii ki kokosmeş. Kesinlikle matcha tadı gelmiyor böyle. Teyzenin biri bana Polizei sordu. Matchamız böyle hazır. Çünkü her siparişte hazırlayamayız. Sadece mango tadı çok güzel. Bir de tabii ki Hindistan cevizi. Alman yaşlarını o kadar seviyorum ki. Bazıları çok huysuz olabiliyor, kabul, ama yani çoğu çok tatlı bence. Teyze mesela giderken işte görüşürüz falan dedi. Sonra geldi bahşiş attı. Böyle durdu, bekledi ve hani çok yaşlı, anladınız mı? Burada yaşlar çok yaşlı oldu. Dün iş yerinde size dedim ki belki burada kapatırım dedim ama dün de yine biriyle çalışıyordum, tek başıma değildim. Ve sonrasında da yine kapatmadım. <laughs> Unuttum yani, ne yapayım. Ama kameramı dükkanda unutmadım bu sefer. Kahve içmeye geldik. Az önce sipariş verdik, daha yeni geldik. Fridas diye bir kafedeyiz. Bakın doğum günü hediyeme. Bakın geçmiş doğum günü hediyem. Çok güzel değil mi? Çok kullanışlı, boyutu çok güzel ve kendisi de çok güzel. Yanıma böyle koyuyorum ki bir şey olmasın. <laughs> Kahvelerimiz geldi. Ben flat white söyledim. Yulaf sütlü. O da neydi? Filter coffee. Paketi kaybolmuş gönderdiği. Onunla uğraşıyor. Ve 3 tane. Bir haftada 3 paket kaybolmuş. Çalıyorlar. O yüzden dikkat edin. Değerli bir şeyler almayın veya değerli bir şeyler göndermeyin. <laughs> Sivilcem çıkmış, gözüme geliyor. Biz şimdi bilardo oynamaya geldik.
Bunu da çek. Tam ortaya koymuş.
Ama bilmiyorum, orada çeker miyim çünkü çok kalabalık olacak. <laughs>
Sosyal anksiyete.
Evet. Çok ürkütücü bence. Bilardo oynamaya. Bir tek bizim masamızın ışığı yok. Farkında mısın? Açılıyor mu? <gasps> Açılıyormuş. Cahilliğim. Alıştırma yapıyor.
Hiç çizdiğim gibi olmadı. Bence bu gayet başarılıydı. Gayet başarılıydı. Ne düşünüyorsun?
Aa, açık mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu ilk vlogum, şu an çok heyecanlıyım. Güzel bozdum.
Bence de başarılıydı.
Çok kaliteli kamera.
Ben de. Bir tane soktum. <laughs>
Emek var ama en azından.
Bari bir şeye vursaydın. <laughs>
Emek var en azından.
Bir de bana dedi ki kamerayı aç atacağım. <laughs> Başladı.
Evet arkadaşlar, şu an ilk kez bunu kullanıyorum. Bu Aden altemimi, yani kanalın sahibi.
<laughs>
Ben de Aleyna, soyadımı söylemek istemiyorum.
Ay.
Evet, şu an Müslüm attı. Evet, gol oldu. Ama bu bizim için iyi bir şey değildi. Şimdi hesap kitap yapıyor. Ama atamayacak. Bakın şimdi nasıl atamayacak. Böyle atamıyor işte. Bana baskı yapıyor şu an. Acayip bir baskı altındayım.
Güzel vuruştu. Fena değildi. Çok iyi vurdum ama az önce. Ben şimdi çıktım. Dün de kapatmayı unutmuşum. Arkadaşlar ben vlog kapatmayı bilmiyorum <laughs> galiba. Şimdi çıktım. Melisa ile buluşacağız. Dün bayağı eğlendik öyle. Gördüğünüz gibi işte bilardo falan oynadık. Sonra kızlar olarak bu arada ikinci turu yendik yani. Çok heyecanlıydı. Şimdi Melisa ile buluşacağım. Bir tane köpek almış. Kendine onunla tanışacağız bugün. Sizi de götürüyorum yanımda. Ama bugün artık vlogun son günü olacak. <laughs> Bir yandan da Hatırla Sevgili izliyorum. Trene bineceğim yerde merdiven, yürüyen merdiven, yukarı çıkan bozuk. Ve çok uzun zamandır bozuk. Sinirlerimi bozuyor şu an bu durum. Mesela bayağıdır görüşmüyorduk. O yüzden bugün görüşeceğiz. Bir yerde oturup bir şeyler içeceğiz. Kahve falan içeriz dedik. Ama dedi ki maça varmış, bildiği bir yer varmış işte. Oraya gidip belki <laughs> maça da içebiliriz. Biliyorsunuz ki ben sadece, siz bilmiyorsunuz pardon. <laughs> Biliyor da olabilirsiniz, bu videonun başında söylemiştim. Maçayı bir tek mangolu içebiliyorum. Bir de kokos sütlü içebiliyorum. Ay yoruldum. Biz şimdi oturduk, Helium diye bir yere geldik. Tanıştım, şunun tatlılığına bakın. Kiko. Baksanıza şunun güzelliğine ya.
Hadi bay bay.
Ay ben seni yerim. Baksanıza şunun güzelliğine. Kiko.
Az poz ver.
Adına daha alışmadı.
Evet, çok şey tepki vermiyor. <laughs> Az önce kucağıma aldım ama sonra bebek gibi buradan böyle önümden annesine gitti.
Ihr wisst, wie das funktioniert mit der Karte? Da vorne ist ein QR-Code drauf.
Ja, danke.
Sehr gut. Braucht ihr ein Dach für den Hund?
Dankeschön.
Mit Wasser?
Was? Su sordular köpek için de.
Ay ilk defa böyle bir şey teklif ediyorlar.
Mantıklı yani.
Ben ilk defa böyle bir kap ilk defa.
Ay gerçekten. Şuramda sivilce çıkmış, şuna bakın.
Oha, bira mı var içinde?
Şey, ginger beer böyle başka bir şey. Şey, Schweppes'in galiba, soda gibi bir şey. Bira değil de.
Söylersen onsuz.
Ay şunun güzelliğine bakın, delireceğim.
Aşkım gel su iç. Evet, tripod diyor bana. <laughs> Ama gerçekten üç bacaklı köpekler öyle deniliyormuş.
Gerçekten mi?
Tripod deniliyormuş, evet.
Sen tripod musun?
Dur şunu takayım, tripodluğunu göstereceğim kameraya şimdi.
Tripodmuş.
Bakın arkadaşlar, şurada patisi var, şurada patisi var. Şurada da var ama şurada yok.
Bakın. Ya kıyamam ya. Ay canım benim. Ben de hikayesini bilmiyorum. O yüzden birlikte dinleyeceğiz.
Şimdi şöyle arkadaşlar, bunun bir tane de kardeşi varmış bu arada. Annesi bunu ve kardeşini doğurmuş. Ama annesi bunları istememiş ve saldırmış.
Ay şaka yapıyorsun.
Evet.
Öyle mi olmuş?
Güldüğüme bakma, ben burada trajik şeylere gülerim. Komik olduğu için gülmüyorum.
<laughs> Trajik şeylere gülerim. O yüzden mi ayağı yok? Annesi mi?
Evet, kardeşi ölmüş. Bunu da böyle kurtarmışlar.
Ya ay yavrum. Kim
Sahibi kendisi sütle falan beslemiş onu, biberonla.
Kıyamam ama böyle şey, hayvanlarda şey var ya, ne bileyim, yaşamayacağını falan mı hissetti belki de, öyle yapıyorlar ya, ama kediler mi yapıyor onu daha çok?
Kuşlar yapmıyor mu onu? <laughs> Şeyden atıyorlar.
Bilen varsa yoruma yazabilir. Seni yiyebilir miyim ben? Annesine gitmeye çalışıyor.
Teyzesi zannet. İkinci annesi.
Evet ama lütfen bunu bil yani. Mango içiyordum. Matcha içiyorum, havlıyor. O da istiyormuş.
Kanka kapının orada yatıp beni bekliyor. <laughs> Dur kameraya göstereyim.
Kameraya bakar mısınız? Kapıda bekliyor. Isır. Matcha söyledim. Biliyorsunuz mangolu içtiğimi söylemiştim. Hafermilch varmış. Kokosmilch yokmuş. Yani şey, yulaf süt varmış. Şurup değil. Böyle tatlı bir şey koymamışlar içine. Sadece mango koymuşlar.
Neyse kanki ben kapatacağım şimdi.
Yani bildiğiniz mango var içinde. O yüzden tadı çok kötü <laughs> geldi bana. O yüzden içine vanilya şurubu eklettim. Biraz tatlı olsa anca öyle içebilirim çünkü.
Bence mis.
Bir de altına mango takılıyor pipetin, o yüzden içilmiyor.
<laughs> Bana uzattı adam tadına bak diye. Ben çekiyorum çekiyorum. Adam gelmiyor diyor. <laughs>
Gelmiyor. <laughs> İçine mango yapışmış çünkü altına. Biz şu an hala oturuyoruz. Ama dedim ki ben artık burada vlogu kapatayım bence. Çünkü mantıklı olan bu olduğunu düşünüyorum. <laughs> Bayağı 3-4 gündür devam eden bir vlog var çünkü. Kiko da şu an mama saatiymiş. Mama yemeye çalışıyor ama yemiyor. Çünkü çok fazla tatlı patates yedi bence. <laughs> Kiko ile size hoşça kalın diyelim.
Bye bye.
<laughs> Son pozumuzu Kiko ile vereceğim. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
<laughs>